Stars oynuyoruz. Ben eskiden oynuyordum. 15.000 kupayı da gelmiştim. Siz beğenirseniz devam edeceğiz. Beğenmezseniz de artık çekmeyeceğim. Bugün bir tane çekeceğiz. Şimdi bugün bir tane çekeceğim. Beğenirse devam edeceğim. Beğenilmezse yok. Burada sona erecek. Arkadaşlar dün yaklaşık 7 tane 8 tane video attım. Emeğime karşı bir like bir de abone olmayı unutmayınız. Ya ultimi kullanacaktım iyi. Hemen öldü. Şuralarda saklanan yoktur inşallah. Yokmuş. Ya ben bu bulada olmayacağım ya. Bulada almayacağım. Bırak o saklansın orada. Gel. Ya da gelme. Yürü, yürü git. Yürü git ya. Ya da gelme ya. Ha? Dondurdum. İşte bu. Ben normalde Bull'e hep oluyorum. Bul. Hiç sevmiyorum adamı ya. İkide bir ölüyorum ona. Rakip kim? Havadan atabilen biri değilse. Dur ya şunu alsak mı? Ya da boşver. Şuralarda saklanmış. %100 biliyorum. Ben nasıl bekleyeceğim lan? Ben bekleyeceğim hadi. Gördüm. Galiba bilmiyorum. Evet gördüm. Dynamike. Havadan atan bir şey kötülüğü bu. Gel lan. Al oğlum şunu. Hop bum. Hep bum. Bu kadar. Birinciyiz. Çok iyi. 10 kupa kazandım. Arkadaşlar burada şey oynuyorum. Tek. Tek hesaplaşma oynuyorum. Söyleyeyim onu da. Hemen bir maçı daha geçelim. Evet hemen şöyle. Ya ben şöyle bir aksesuar aldım. Frank'ın yeşil bir tane. Tamam mı? Şöyle kulaklık şeklinde de. Ne olduğunu anlamadım ki hiç. Kullanmadım da o yüzden. Oğlum yok ya sen şimdi kafama falan atarsın. Vallahi sevmiyorum da. Aksesuarım var mı hiç bilmiyorum. Aksesuarım varsa benim işim bitti. Aksesuar çünkü ulti dolduruyor. Tamam boş ver ya. <gasps> Gördüm. Evet aksesuar varmış. Aksesuar var. İki tane de var. İki tane de var ya. Üf. Aksesuarı vardı ya. Yoksa ya alırdım. Tamam önemli değil dur. Karakter değiştireceğim. Grom. Ya da dur ya Lola'yı alacağım. Lola. Lola nerede Lola? Colette mi alsam? Yok ya boşver. Grom.
100 doldu hemen. Şöyle attım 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 attım, bayağı bir attım. O sütü alırım. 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 Aklını alırım. Tümün aklını alırım. Koşamıyorum zaten. Dur lan, duvarın arkasından ben onu ne bombalarım lan. Vallahi diyorum. Ya Allah. Uf. Ölüyordum ha. Vallahi ölüyordum. Onu da alabilsem oradaki. Alır mıyım? Alırım. Alırım. Patla hemen. Çık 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 çık. Tamam. Bir an çok korktum öleceğim diye. Dur şurada biraz can alayım. Tamam. Şöyle. Ay. Hayır. Hayır ya, sen değil ya. Herkes olur da sen değil ya. Sen değil abi. Senden nefret ediyorum ya. Öl. Geber. Nefret ediyorum abi ya. Herkes olur sen olmam ya. Yok mu lan benim Edgar'ım? Yok. 9 tane elmas istiyordur ya. Öyle 9 tane elmas istiyor. Yok ki bende. 31 tane elmas gerekiyor. <laughs> Koleteyi alayım bari. Bu kim? Ha, dur. Tamam dur. Hemen geldi. Biraz saldır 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 saldır. Aldım. Tamam. Ay orada Grom var. Tamam, Grom'u gördüm. Bir de aa, güzel. Tamam. İkisini alabilirim. İkisinin de canı az. Hop görüşürüz. Ay o can doldurdu orada. Ya bana dalma, bana dalma. Kanka tamam sen de. Sen de kanka olak ya. Olur. Grom. Git. Sana dalmayacağım oğlum. Bırak beni. Beni bırak. Uf, can topla oğlum. Orada o var ya, o adam inşallah ölür ya. O adam çok güçlü var ya. Ultisi bir bitmiyor ki. Grom. Peşimi bırak. Şu Ninja Pro'yu diyorum. Şu Otis, şu Grom'u öldürsene. Oğlum şu adamın ultisi var ya gene. Al. Geldi adam. İyi bari dördüncü olalım. Üçüncü iyi. Ben saklanacağım.
Hadi oğlum hadi. Birbirinizi öldürün de kazanayım bari, ikinci olayım. Ya da dur lan, dalacağım. Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Alayım da kime dalacağım? Birisi 7, birisi 6. İki tane güçlü. İyi. Ninja Pro kaldı. Nerede o? Burada mı? Değil. Ultiyi de boşuna harcadım. Elim kaydı ya. Oğlum buradan vurur muyum? Vuramadım. Hadi. Hadi bir tane daha. Oğlum o ultiyi alamazsın sen oradan. Oğlum saklandı tabi. Lan dur. Lan oğlum. Lan oğlum. Ah be, gelmeseydi almıştım. İyi. 8 tane aldım gene. Çık. Gazı alacağım. Ya gaz çok kötü oynuyor, evet biliyorum ama bir şeyleri denemek istiyorum işte gazla. Kötü oynuyor ama. Sonuçta canı az. Yani balon atıyor. Balonla yani. Ne bileyim. Öldüreyim mi? Niye duruyorsun oğlum? Tamam öldüreyim. Oğlum bu YouTuber falan mıydı lan? Ne bileyim şey diyorlar ya. Görev veriyorlar ya, olabilir. İyi şansım bana çıktı. Bir şeyler deniyordu ama adam neyi denediğini bilmiyorum ama. Bir şeyler deniyordu. Geldi önümde durdu böyle mal gibi. Öldür. Ay ay, iki tane gray gördüm onu. İki tane gray var orada. Bir tane de bir kişi var orada. Allah kaç. Onlar arkadaş olmuş. Kaç oğlum, onlar beni paramparça eder. Mal orada değilim. Şuradayım. Şunu alabilsem iyi olacaktı. Ortalara biraz alayım mı? Dur ya, boş ver. Şimdi ortalar sanalar. Ortalarda kimler var? Güçlü var. 150'lik biri vardı. 150 şeyde yani canda. Adam 150 canla orada nasıl saklandıysa artık. Git ya. Git. Ulti atmayayım. Gel lan, ulti atacağım. Bakayım ulti ne yapıyor benim ulti. Allah. Atayım mı lan? Atayım mı? Atmayacağım. Ya, üçüncü müyüz? Tamam. O birbirini öldürsün kardeş. Gene ikinci kalak bari. Güzel. Nerede adam? Öldürürüm. Nah öldürürüm de. Allah belanı. Bir de saklanıyor. Görmüyorum ki. Görmüyorum işte. Görmüyorum. Ne yapayım? Ultiyi de boşuna harcadık.
Allah belanı. İyi. Güzel. 8 tane gene aldım. Beleşten. Lola. Yüksek hasar veriyor ama. Yüksek hasarı da yani o kadar <laughs> yüksek değil. Birileri gene saklanmıştır. Yo. Allah belanı, şu adam kaç. Ya ultisi daha oyuna başlamadan onun ultisi nasıl olabilir ya? Gel lan Surge, senle savaşacağız. Kaçacağım mı yoksa? Kaçıyorsan kaç. Bana karışmaz Allah. Şu an 8 tane var. 7 <laughs> tane oldu. Squad beni sabahtan beri takip ediyorsun orada mal mal. Gel savaşacaksan savaşak. Tamam hadi arkadaş ol. Tam da sana çok inanmadım ya. Lan böyle de iyi arkadaşlar olur muydu lan? Arkadaşlar gördünüz mü? Konuşmak istemedim ama. Ya çok sevdim ya. Böyle insanlar da kaldım oyundan ya. Normalde oluyorlar da. Yani yanından geçtim mi direkt seni bombalıyor. Öldürüyor da. Ya böyle arkadaşlar da kalmış yani. Normalde ben arkadaş olmayı çok deniyorum. İşte direkt öldürüyorlar. Edgar senden korkarım işte, git.
Bir tane daha vurdum mu tamamdır. Yok lan, 100 tane kalmış. Hadi ya. Squad. Squad Barley öldürür mü? Öldürür ama bu bir Brawl Stars. Tabii ki de öldüremez. Ben niye duvarın arkasına geçiyorum ki mal gibi. Tekrar oyna abi ya. Bari birinci olayım da 5 tane puan, 5 tane kupa alayım. 5 tane sileyim. Oğlum orada kim var? O benim. O kimse o benimdir. Hadi ya. Bir saatte alabiliyor bir tane kutuyu. Birileri oraya saklanacak. Hop. Bam bam. Ölmedi. Tamam dur git. Al. Al oğlum, al oğlum. Al oğlum. Ben arkadan arkadan vuruyorum. Öldü. Ne oldu lan? Gel lan. Ya da boş ver. Gel. Şurada birileri var mı? Yok. İyi boş. Şuralarda boş. Güzel. Bir an çıkmasınlar, öldürmesinler diye korkuyorum ya. Oy nasıl tutturdum. Yok orada değil adam. Emz gel lan kapışak. Emz kanka olak mı? Şuraya attım bir tane de. Kanka olak mı? Olmayak. Allah belanı. Tamam hadi kanka. Vurma. Vurma bak işte pislik yapma ya. Ayıptır ya. Vallahi ayıp. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.